Ya ben böyle konuşuyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Bakın pırıl pırıl sesin yatırım yapılırsa çıkar. İş adamı vardır, parasıyla sanatçıyı satın alacağını zanneder ama o parayı, para her şey değildir.
Yok, ben kendim albümünü yapıyorum.
Genel olarak. Yo, özür diliyorum, başka bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Veya belediyeler vardır, farklı şeyler vardır. İşte sanatçı kardeşimize hepimiz sahip çıkarsak o bu ülkeye hizmet eder.
Evet.
Demek istediğim bu.
Doğru söylüyorsun.
Onun için inşallah biz N T K organizasyon olarak seve seve desteğimizi vereceğiz.
Telefonumuz mu varmış? Bir telefonumuz var. Alo diyelim hemen.
Evet. Alo. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz programımıza. Bah.
Ee, sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Giresun'dan Bahri Kaya.
Evet, evet.
Buyurun Bahri Bey.
Ee, İpek Hanım, e, programımızı başladı, izliyoruz. Ee, yalnız e, sizden bir istek isteyecektim ama
Tabii ki buyurun.
e, ben İstanbul'da çocuklarım var, Atatürk Mahallesi'nde. E, Altınşehir'de e, çocuklar var. Onların adına sizden iyi bir türkü, Giresun türküsü istiyoruz.
Giresun'un.
Acaba, evet.
Tamam. E, Giresun karşılaması gibi bir Boztepe türkümüz var. Onu hemen Özlem kızımızla armağan edelim size, olur mu?
Olur. Ee, sonra kardeşlerime, İzmir'de kardeşim var. Buna da istek olur değil mi?
Olur olur. Buradan sizin bütün ailenize, Bahri Kaya Beyefendi'nin bütün ailesine ve akrabalarına, bütün Türkiye'ye armağan olsun efendim.
Olsun. Ayrıca size de olsun. Ee, Kanal yirmi sekiz çalışanlarına da olsun. Gelsin bu türkümüz. Tamam.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, hemen Boztepe'nin başında diyoruz. Emmim olsa vururum.
Vurur muyuz?
Vurur muyuz?
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi vuralım bakalım. Evet. Boztepe'nin başında anam emmim olsa vururum.
Boztepe'nin başında anam evim olsa dururum.
Beylik tabancam olsa anam vallah seni vururum.
Birlik tabancam olsa anam valla seni vururum.
Boztepe'nin başında canım yar oturmuş saz çalar.
Tepenin başında canım yar oturmuş saz çalar.
Allah ben nasıl edim anam dar geliyor bohçalar.
Anam ben nasıl edem, anam dar geliyor bohçalar.
Boztepe'nin başında anam kuzuya yarım kuzu.
Boztepe'nin başında anam kuzuya yarım kuzu.
Dün gece neredeydin anam seni gavurun kızı.
Dün gece neredeydin anam seni zalimin kızı.
Boztepe'nin başında anam yar oturmuş saz çalar.
Boztepe'nin başında anam yar oturmuş saz çalar.
İnek senin yüzünden anam yedim yüz elli değnek.
İnek senin yüzünden anam yedim yüz elli değnek.
Boztepe'nin başında anam yuvarladım boncuğu.
Boztepe'nin başından anam yuvarladım boncuğu.
Ne hallere düşürdün anam benim gibi çocuğu.
Ne hallere düşürdün anam benim gibi çocuğu.
Boztepe'nin başında anam o da denize karşı.
Boztepe'nin düz taşı anam o da denize karşı.
Ben yarimi gönderdim anam askerlerde yüzbaşı.
Ben yarimi gönderdim anam askerlerden yüzbaşı.
Boztepe'nin başında anam yılanın kemikleri.
Boztepe'nin başında anam yılanın kemikleri.
Yılan peşime düştü anam yavurun enikleri.
Yılan peşime düştü anam gavurun enikleri.
Yılan peşime düştü anam yavurun enikleri.
Yılan peşime düştü anam gavurun enikleri.
Evet. Buradan Giresun'a gitsin efendim eserimiz. Hemen e, madem öyle müzik diyelim, devam edelim. Azer'den de bir eser alalım, sonra sohbet edelim.
Sohbet etmedik ama Azer Bey.
Öncelikle ben e, demin bahsedemedik. Çok değerli Çizdim Senin eseri söz müziği sevgili Nedim Hoca'ya aittir. Nedim Demir'e. Ve benim firmam Fa Müzik'tür. Çok değerli Arif ve Filiz Hanım'a da geçsin bu eserimiz. Hadi bakayım.
Evet, Azer Aktaş, bakalım ne geliyor.
Bir yar sevdim Malatya'da.
Oruçaydan öte yana yolum düştü Yazıkhana. Yazıkhanda bir yar sevdim, ne olur onu verin bana. Malatya'dan bir yar sevdim, ne olur onu verin bana.
Malatya'da, Malatya'da bir yar sevdim Malatya'da.
Arguvan'da Pütürge'de bir yar sevdim Malatya'da.
Akçadağ'da, Arguvan'da bir yar sevdim Malatya'da.
Bir görüşte aşık oldum, o gözlerine vuruldum. Nerelisin diye sordum, öğrendim ki Malatyalı. Nerelisin diye sordum, öğrendim ki Malatyalı.
Malatya'da, Malatya'da bir yar sevdim Malatya'da.
Arguvan'da Pütürge'de bir yar sevdim Malatya'da.
Akçadağ'da, Arguvan'da bir yar sevdim Malatya'da.
Şu beydağına çıkmalı, Malatya'ya bir bakmalı. Sen de mi sevdaya düştün benim gibi Malatyalı? Sen de mi sevdaya düştün benim gibi Malatyalı?
Malatya'da, Malatya'da bir yar sevdim Malatya'da.
Arguvan'da Pütürge'de bir yar sevdim Malatya'da.
Akçadağ'da, Arguvan'da bir yar sevdim Malatya'da.
Evet.
Vallahi harikasınız, yemin ediyorum harikasınız. O alkış çalan eller dert görmesin.
Yüreğine sağlık, güzel sesine, güzel yorumuna.
Eyvallah.
Ağzınıza sağlık.
Evet, albümün senin
Benim beşinci albüm Çizdim Seni. on birinci klibi çektim şu an, e, çok televizyonlarda dönüyor.
Mavi Deniz Müzik'ten çıkmamış mıydı albümünüz?
Fan müzik.
Ha, Pan Müzik farklı yerden.
Fan müzik.
Ben Mavi Deniz'den diye biliyorum.
Hı, fan müzik.
Aydın Bey yönlendirdiği için.
Eyvallah, eyvallah.
Neyse, orası da bizim. Buradan selam olsun diyoruz.
Hepsi bizim.
Mavi Deniz Müziğe, Aydın Keyif Beyefendi'ye.
Aydın Bey'e selam olsun.
Ee, bizim de albümümüz başladı efendim. Analı kızlı bir albümün içine girdik.
Çıkamıyoruz <laughs> ama çıkacağız.
Çık <laughs> çıkacağız. Çıkacağız Allah'ın izniyle.
Allah utandırmasın.
<laughs> Amin.
Gerçekten her bir albüm bir evlattır. İnanın ki.
Aynen.
Öyle değil mi dostum? Demin bir konu, konuya değdi. Şu anki, şu anki sanatçı konumu gerçekten sponsoru yoksa sanatçı yoktur. Onun için gerçekten şu an albüm çıkartmak çok zor.
Evet.
Hele hele klip çekmek çok zor. Yayınlamak zor. Sponsor yoksa yoksun. Öyle değil mi değerli dostum? Hadi konuş dostum, konuş. Benim hemen hemen yirmi, yirmi yıl oldu mu dostum? yirmi yıl. yirmilik dostumdur, arkadaşımdır. Gerçekten adam gibi adam. Bak yürekten söylüyorum. Eyvallah dostum.
Estağfurullah. Şimdi Azer abimi tebrik ediyorum. Gerçekten aslında Ee, benim değerli dostum abim Sema Aydın da burada. Gerçekten birçok kanallara emek vermiş, birçok kanalları önemli noktaya taşımış bir abim. Şimdi ben organizasyonluk yapıyorum. Şu an e, ismini vermeyeceğim ama dört tane organizasyonum var. Sadece bir sanatçı geçen anlaşmasını yaptım. Konya'da bir düğün için yüz yirmi milyar. on tane düğüne gitse Sami Bey bir trilyon iki yüz milyar. Şimdi e, orta kademedeki sanatçı kardeşlerimiz albüm yaparken iş adamlarının eline bakıyor.
Evet.
Ve ahlak ve terbiye dengeyi de bozduğu için para sese, adamlığa gitmiyor bazen. Büyük bir yanlış. Gerçekten bakın işte Özlem kardeşimiz.